Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle herkesin severek yediğini düşündüğüm ama yapması biraz zor gelen içli köfte yapacağız. Hamurunun kıvamını tam olarak tutturduğunuzda eminim sizler de kolaylıkla yapacaksınız. Hadi hemen şimdi içli köftemizin yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabımızın içine bir su bardağı ince köftelik bulgur, bir su bardağı irmik koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıcak su döküp bir streçle kapatıp yaklaşık yarım saat bu şekilde bekletiyoruz. Bulgur ve irmiğimizi bekletirken içli köftemizin iç malzemesini hazırlıyoruz. Ocağımıza tenceremizi koyup içine iki yemek kaşığı sıvı yağ koyuyoruz. Ben içli köftede yağlı kıyma kullanacağım için kavururken yağ miktarını az koydum. Kıymanız yağsızsa sıvı yağ miktarını arttırabilirsiniz. iki adet ince doğradığım kuru soğanları ekleyip kavuruyorum. Soğanlarım biraz kavrulunca iki yüz gram kadar kıymayı ekleyip kavuruyorum. Kıymalarımız kavrulunca içerisine tuz, toz kırmızı biber, karabiber, pul biber ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Dilerseniz içine ceviz ve maydanoz da ekleyebilirsiniz. Benim kızım hoşlanmadığı için ben bugün koymadım. İç harcımızı hazırlarken bulgur ve irmik karışımımız da kıvamını almış, yumuşamış. İçine bir adet yumurta kırıyoruz. Bir kaşık domates, bir kaşık biber salçası koyuyoruz. Tuz, toz kırmızı biber, karabiber, pul biber ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Bütün malzemeler birbiriyle bütünleşene kadar yoğuruyoruz. İçli köftemizin hamuru ve iç malzemesi hazır. Şimdi hamurumuzdan cevizden biraz büyük parçalar alıp parmağımızla içini oyarak inceltiyoruz.
İçerisine kıymalı harcımızdan koyup kapatıyoruz. Hamurumuzun kıvamı çok güzel olduğu için bunu yaparken hiç zorlanmayacağınızdan eminim. İçli köftemizin hamuruna un, su, başka hiçbir şey koymuyoruz. İçli köftelerimizi yaparken eldiven yardımıyla yaparsak yapışma olmadığı için şekillendirirken de su kullanmaya gerek olmayacaktır. Bu yüzden de hamurumuzun kıvamı hiç bozulmayacaktır. Bu şekilde bütün içli köftelerimizi hazırlıyoruz. Vermiş olduğum malzeme miktarından on üç adet içli köftemiz oldu. Şimdi köftelerimizi kızartmak için tavamıza sıvı yağ koyuyoruz. Kızdırdığımız yağın içine köftelerimizi bırakıp güzelce kızartıyoruz. Hiçbir şekilde çatlama olmadı. Altını üstünü güzel bir şekilde kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi içli köftelerimiz hazır. Bol limonla servis yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.